Merhaba arkadaşlar. Özür dilerim. Tam başlarken <laughs> telefonumu kapatmayı unuttuğumu fark ettim. Onu kapattım. İyi akşamlar arkadaşlar. Şimdi anın enerjisinde size Katina ile evli ilişkiler için, evliliğinde sorun yaşayan arkadaşlar, evliliğini toparlamak isteyen arkadaşlar için gelsin bunu. Özellikle dinleyicilerimden sevgili kıymetli takipçimin isteği ve arzusu için onu kırmıyorum. Severek evet evliler için bir açılım yapmamı istedi. Hepinize ve kendisine niyetiyle açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Katina destesiyle yapacağım arkadaşlar bu açılımı. Kanala hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Bismillah. Oo. Neden ters geldi ki? Devam edelim. Bakalım. Aya. Ay, bu, aşk dışında evet iyi oldu. Gerisi iyi gibi <laughs> geldi sanki. Bakalım. Ve dolayısıyla şimdi sevgili arkadaşlar, <clears throat> Yakut ters gelse de düzü de tersi de aslında çok da fark etmez. Yani hani bunu biliyorsunuz zaten. Güneş gibidir aynı. Güneş de tersi düzü çok bir şey fark ettirmez zaten. Yıldızlar güzel. Gamhat'ın ters gelmesi kötü değildir. İyi işarettir. <laughs> Kapı ters. Allah Allah, neden bu kadar ters çıktı ama bakalım. Şimdi kartları ters de istersek okuyabiliriz. Bazı yerlerinde ters okumak doğrudur. Bazen de bazı kartların gelişlerine göre de tersi düzü bir yıldızlarda ve yakutta çok fark etmediği gibi ama bazı kartlarda örneğin bir yatağının ters gelmesi iyi işarettir. Olumsuz düşünmeyelim arkadaşlar. O yüzden şimdi bahçeler güzel, harika. Tagral. Peki. Anlaşıldı şimdi niye böyle geldiği. Evet. Şimdi sevgili gönül dostlarım, sevgili dinleyicilerim, kartları devam edeceğiz de ihtiyaca göre çekeceğim de. Şimdi <clears throat> evlilik yoluna giren arkadaşlar, evli olup evliliğinde sorun yaşayan arkadaşlarım, Evli olup sorun yaşayıp ayrılmış, ayrı evlerde vesairede ters olan bir terslikler yaşamış ve belki evinden uzak yerde ama tekrar evine, ailesiyle tekrar evi toplamaya, evliliğini toparlamaya düşünen arkadaşlarım. Şimdi Yakut büyük bir sevgi, gerçek bir sevgi ve aşkı temsil eder. Altına yıldızlar geldi, evliliğin yükseleceğini, bu aşkın, şu yani dediğim gibi ters gelmesi çok önemli değil. Altında yıldızlar geldi, altına bahçelerin düz gelmesi çok güzel. Yani her ne olursa olsun bu gerçek bir sevgi ve aşk yaşayan arkadaşlar için dinliyorum beni. Gerçekten karşılıklı birbirlerini çok seven, aşkı sevgisi olan, evliliklerini toparlamaya çalışanlar ama bir sorun, bir sıkıntı yaşanmış olabilir. Bundan dolayı da bir takım problemler yaşanmış olabilir. Şimdi Mida karakteri nedir? Katina destesinde Mida dişil enerji şunu ifade eder. Hani eğer biraz maddi konular söz konusu olup da özellikle evin dişil enerjisi parasal konularda sıkışıklık yaşanıp da aşk biraz da ondan dolayı da Yakut'un burada biraz ters gelmesine sebep oldu. Mida karakteri genelde hani düz geldiğinde biz çok da iyi yorumlamayız açıkçası. Hani biz derken aslında hani kitap harfiyle, kitap anlamıyla biz pek doğru yorumlamayız. Onun sebebi de şudur. Mida genelde hep hani parayla ilgili işte zevki sefasına düşkündür. Alaycı bir karakterdir. Amacına ulaşana kadar amaç edindiği işin peşini asla bırakmayan, evli, aldatan ve aldatılan eş konumundadır. Kitap anlamı budur. Bunu ben söylemiyorum. Kitap anlamını söylüyorum. Siz böylesinizdir de demiyorum arkadaşlar. Dolayısıyla ters gelmesi işte bu saydığımız olumsuzlukların ortadan kalktığını gösterir yani. Hani parayla ilgili sorunlar, aşkla ilgili sorunlar, işte eğer alaycı bir takım karşılıklı sıkıntılardan sebep hoyratça söylenmiş bir takım sözler olabilir. Buradaki olumsuz karakterdeki olumsuzlukların artık terse döndüğünü gösteriyor. Ve diğer taraftan yatağın da düz geldiğinde zaten yatağın şunu der bize, hani ev içinde, aile içinde, hatta kardeşler, akrabalar, yakın ilişkilerde sıkıntılar yaşandığını, yaşanacağını, yaşanıyor olmakta olduğunu açıklar bize. Fakat burada ters geldiği için bu sıkıntıların da son bulacağına işarettir. Onun için ters gelmesi iyidir dedim. Şimdi burada Mida'nın ters gelmesi, Gamhat'ın ters gelmesinin anlamı da şudur. Gamhat genelde toydur. Yani yaşı olgun bir yaşta bile olsa karakter çalıştırdığı enerji olarak toy bir enerjiye sahiptir. Çok olgunlaşmamış olan, Genelde kadın düşkünü, kadın peşinde çok koşan, çok kadın hayatında olan bir eril enerjiyi gösterir. Fakat bunun artık bu enerjiyi çalıştırmadığını, bundan uzaklaştığını söyler. Ve artık o tür kapılarda yolu gözü olmadığını gösterir. Kapının burada ters gelmesi de, çünkü kapı aynı zamanda der ki yanına gelen kişi kartlarıyla yeni bir şans ve yeni bir kapı açılacaktır. Bu kapı da o kişi aracılığıyla açılacaktır. O kişi sana bu kapıyı açacaktır der. Burada kapının ters, gamhatın ters gelmesinin anlamı şudur. Yani başkalarına sürekli yarım elma, gönül alma şeklinde davranıp o çiçek bu çiçek diye konan bu toy enerji erilimiz artık bunu, o yeni kapıları, başkalarına açtığı kapıları açmaktan vazgeçtiğini, toyluklarından, o acemiliklerinden, o kadın düşkünlüklerinden, o olgunlaşmamış ruh halinden artık sıyrıldığının bir göstergesidir. Ayrı olanlar için burada bir senaryo söyleyeceğim şimdi. Mektup ters geldi. Mektubun ters gelmesinin anlamı da şudur. Bu iletişimdir, haberdir. Her türlü sosyal medya olur, fiziksel görüşmeler olabilir. İletişim haberleşmedir. Yazılı bir haberleşmeyi de, temiz bir haber almayı simgeler. Ters geldiği için ben onu şöyle yorumlayacağım. Yani gamhat enerjisini taşıyan özellikle eriller için söylüyorum. Artık o başka kapılarda, o yeni kapı açmak istediği kişiyle, enerjiye ya da göndermek istediği veya iletişimde bulunduğu o iletişimliklerini de bitiriyor. Yani her türlü olarak olumsuz olan karakteristik özellikleriyle çalıştırdığı enerji, olumsuz enerjiler, o artık çiçekten çiçeğe konma olayları, o gönüle de mavi boncuk, bu gönüle de mavi boncuk olaylarından ve o mavi boncuk dağıtılan enerjilerle artık bir haberleşme gönderemeyeceğini söyler. Bu uzaktan gelen kendisiyle iletişime geçecek olan haberlerin de artık gelmeyeceğini ve kendisi de göndermeyeceğini söyler. Şurası şöyle bir şey veriyor arkadaşlar. Şu üçlü kart grubu. Aslında kısaca özetle uzatmayayım ben. Gamhat kendi özelliklerinden artık sıyrılıyor. Ve Gamhat'ın Katina'daki zaten olgun erkek karakteri de aynı zamanda zaten şeydir. Adını hatırlayacağım şimdi. Sunit karakteri gibidir zaten. Hani Hatırlayacağım. Şu an enerji durdurdu. Demek söylememem gerekiyor. Bahçelere geçiyorum. Bahçelere. Bahçeler zaten bakın yakut, yakut, yıldızlar, bahçeler ve bu tagral, abanoz ve tilkinin gelmesi. Bunun olgun hali hatırlamıyorum dedim ya, şimdi geldi enerji işler. Şeydir bu arkadaşlar, daredir. Dare. Dare de nedir? Hep şüphecidir. Sadece Gamhat'ın olgun halidir. Dolayısıyla hatırlamış olduğumu da söylemiş olayım. Bahçeler, yıldızlar ve yakut. Tagral geldi. Tagral zaten Yakut'un beyidir. Hükümdarıdır pardon. Dolayısıyla Tagral'la zaten bakın aynıdır. Şimdi aşk adamıdır. Aşkı çok sever. Tutkuludur Tagral. Fakat çok bencil ve terstir. Yani hani böyle ilişkilere çok fazla sıcak bakmayan, evliliklere sıcak bakmayan, hani biraz kendi özgürlüğünde yaşamayı isteyen, patron olan ve hani benim için çalışırsan sana suyun ekmeğini veririm diyen kişidir. Evliliklere, ilişkilere o yüzden sıcak bakmaz ama aşka aşık bir adamdır. Kadınlara aşık bir adamdır. Hayatında çok kadın olan bir eril enerjidir aynı zamanda. Ve der ki benim için çalıştığın zaman ancak sana suyunu ekmeğini veririm. O yüzden çok sıcak bakmaz ilişkilere. Terstir, kurnazdır fakat zekidir, onu söyleyeyim. Abanoz çıktı arkasından Tagral'a. Abanoz da Katina destesinde bildiğiniz gibi yüksek oranda gerçekten ciddi anlamda çok üzülmeyi gösterir. Hani klasik tarottaki kılıç onlusu gibi ona denk gelen ciddi bir üzüntüyü temsil eder. Tilkilik ise arkadan iş çevirmek, yalan söylemek, bazen kimi zaman beyaz yalanlar söylemek olabilir yanına gelen kartlarla ama hani bazen de gerçekten arkadan iş çevirmek, yalan söylemek, her türlü hile hurdayı kapsar yani burada. Şimdi peki ben ne yaşıyorum kendi evliliğimde diye soracak olursanız, özellikle şu an evliliklerinizde sıkıntı yaşıyorsanız, yaşadığınız bu sıkıntının sebebi hangi konu olursa olsun, özellikle burada şu an aşk da çıktı ağırlıkta, evet, bu sevgi ve duyguyla ilgili baktığımızda yıldızlar, bahçeler, yakut bize çok güzel bir mesaj veriyor. Özellikle Gamhat'ın ters gelmesi, ki Gamhat'ın huyu genelde sadece aşıksa ilişkisinde sadık kalan bir enerjidir. İster beni dinleyen dişillerim olsun, ister beni dinleyen erillerim olsun. Onları sizin hayatınızdan giden sevdiğiniz Kişi bu enerjilerde imiş. Bunu onun için zaten yaşamışsınız. Hani biraz bencil davranan, özgürlüğüne çok düşkün, işte o çiçeğe de konarım, bu çiçeğe de konarım. Ben hep açık ve dürüstçe gelen bütün enerji neyse hiç saklamadan, hiç üstü kapalı da örtmeden direkt geldiği gibi geldiği şekliyle anlatıyorum arkadaşlar size en yalın haliyle. Dolayısıyla kapı ve mektup, haberleşme, işte Gamhato özelliklerinde artık orada her neyi yaptıysa herkesin bireyselliğinde tabii farklı sebeplerle anlaşılır ancak bireysel açılımlarda, ama en azından şu an ters gelmesinin sebebi evet işte bu olumsuz davranışlarının da ters gelmesi artık onlardan kurtulacağını gösterir. Zaten kendisi de daha öncesindeki yaptığı o davranışlarından çok üzgün ve şimdi aynı eril enerji Tagral enerjisiyle geldi zaten. Ve Tagral'da zaten şimdi size bahsettim. Benim için çalışırsan suyunu veririm diye sert duruşlu bir kişidir, enerjidir, özür dilerim. Peki o zaman ben şuradan şimdi destekleyici bir takım sorular sorma ihtiyacım var. Bir soralım bakalım şimdi. Yatağında neler yaşıyor örneğin? Neden yatağın gerçi ters de çıkmış ama çok güzel, ama konu alanı nedir? En azından size ışık tutmak anlamında. Evet, çok güzel. Yani burada diyor ki evet biz ayrıldık. Karşılıklı tartışmalar oldu. Biz mutsuzluklar yaşamış olsak da ama aslında altında yatan işte Yakut da başta çıktığı gibi sonunda da kavuşma çıktı. Bakın görüyor musunuz sıranın devamında? Evet, gerçekten ciddi ağır sözler karşılıklı kullanılmış olabilir. Birbirinizi incitmiş olabilirsiniz. Ve diyor ki evet ben kavuşmak istiyorum ve bu ilişkimizi tekrar yeniden canlandırmak, bu evliliği ve bir üst adıma çekmeye tekrar çalışacağım diyor. O enerjiyle geldi bakın. Ve şimdi tekrar kart çekmek istediğim yerlerden bir tanesi de neden abanoz bu kadar büyük üzüntü ve neden tilki geldi? Şimdi bakın. Şimdi burada tabii senaryo değişiyor. Şimdiki çektiğime göre yorumlayacağım. O bir önceki adım içinde ayrılmanızın sebeplerinde yaşanılan durumdu. Şimdi burada mektup ters geldi. Burada mektup düz geldi. Ama o anlamdaki değil. Buradaki senaryoya göre şu an anlamı şu şekilde oluyor arkadaşlar. Gelecek olan bir haber, iletişim, irtibat kurmak ve bilgi almak bazen ise resmi bir evrak veya iş durumunun süresice olan etkisidir. Yani burada bu şunu veriyor, Tagral'la birlikte Abanoz da geldi. Demek ki burada şöyle de bir durum olabilir. Aslında sizi hep seven, Aslında yani bakın yakut gerçek bir sevgi ve aşktır. Tartışmasız, artık daha bunun üzerine söylenecek bir şey yoktur. Yıldızlarla, bahçelerle demek ister ki sevdiğimiz ve sizden belki giden veya evi terk eden ya da işte dönmesini beklediğiniz kişi diyor ki ben aslında hep tutkulu bir aşığım. Yani benim sevgim aşkım gerçek. Ben onu zaten biliyorum, ona sahibim. Mektupla da diyor ki işte zamanında belki sana göndermem gereken, göndermediğim, iletişime geçmediğim, o beklediğim, benden beklediğin, evet o haberi, o mektubu, o mesajı, o iletişimi sana göndereceğim ve bu üzüntüyü işte zaten yaptığı tilkilikleriyle <laughs> üzüntü yaşadığı için sanıyorum dersini almış. Artık o tilkilikleri o mu yaptı da bunlar yaşandı, yoksa ona mı dışarıdan farklı enerjiler, tilkilikler yaptı da bu yaşanıldı? Şimdi ona bakacağız. Abanozdaki en büyük üzüntü sebeplerinden bir tanesi şimdi anlaşıldı. Çocuk. Bu hakikaten hani ortak çocuklarınız olabilir veya taraflardan birinin daha öncesinden bir çocuğu vardıysa o konu olabilir. Dolayısıyla çocuklar konusu söz konusu, yeniden doğuş, bu tabii ki bu abanozun sonrasından geldiği için çok büyük üzüntü, ruhsal bir çöküşten sonra tekrar yeniden gerçekten hayata dönmek, bağlanmak, tekrar ayağa kalkmayı da gösterir. Buradaki yeniden doğuş üzerine yorumluyorum ve hayatıma yeniden ve sıfırdan başlamak, yenilenmek, masumiyet diyor. Yani diğer bir mesajı da çocuk masumiyetiyle olan oldu. Aslında hani ben çok büyük bir art niyet beslemedim, kötü niyetim de yoktu ama bir şeyler de oldu. O bir şeyler olurken de ben aslında hani sana karşı bir düşman değil ama ben aslında masumdum bu olanlar olduğunda. Hani nasıl olduğunu ben de anlamadım ama bir şekilde de oldu ama belki de bir şekilde sana tilkilikler de yaptım ama bunu işte evet belki bazılarınız da gerçekten hani hayatını yeniden sıfırdan da başlamak isteyip hani önceki sıkıntıyı belki de başlatmak için tatlı tilkilikler yapmak istiyorum. Ben burada zaten masumiyetten sonra geldiği için o yüzden de bu tilkiliği hani ikinci bir versiyon olarak diyorum. Tilkilikler yaptı, yanlış enerjiler çalıştırıp bu durumları yaşayıp, abanozu yaşayıp, değişip dönüştükten sonra bu noktaya gelen bu sevdiğiniz, aklınızdaki kişi ister eril ister dişil olsun diyor ki evet ama şimdi de yine bir kurnazlıklarla sana gelmek istiyorum da nasıl geleceğim? Hani tatlı bir kurnazlıkla yapıp sana adım atmak istiyorum da bunu nasıl yapacağımı bilemiyorum. Onun için de direkt de gelmiş gibi de olmak da istemiyorum ama bir şekilde de olsun. Ama hani nasıl da geldim onu da nasıl da yapayım.
Onun bir tatlı tilkiliği içinde olduğunu düşünüyorum ki burada bir kötü ve art niyet görmüyorum. Tabii ki tilkilikli olmaması her zaman için çok daha tercihimizdir ama evet, merak ediyor. Belki hani sizi geride bırakınca siz hala siz de masumiyetle onu tekrar geri kabul edebilir misiniz? Bunu nasıl bir yolunu bulabilirim? Hani çünkü çok merak ediyorum ve aklımdasın ve hep takılısın. Meseleleri de düşünüyorum, yaşadıklarımızı da hani veya işte durumlar, bir kişi veya durumu çok merak etmek, yaşamış olduklarınızın sizde bıraktığı etkisiyle gelirse sizin onu nasıl karşılayacağınızla ilgili öğrenmek istedikleri uğrunda diyor araştırma yapmak diyor. Yani size tatlı bir tilkilikle ama masum bir tilkilikle kurnazca bir adım atmak istiyor. Bunun merakı içinde ve siz bunu nasıl karşılayacaksınız onu düşünüyor. Yani demek ki burada bizim erillerimiz ve dişillerimiz gitmiş olan sizden sevdiğiniz, aklınızda, kalbinizdeki eşiniz ayrı iseniz, ayrı yollarda, şehirlerde veya mekan, ev değişikliği olmuşsa tekrar bir araya nasıl gelebiliriz deyince bir pusula arayışı var aklınızdaki kişinin. Yani diyor ki aslında buradaki ilk senaryosu, sen benim zaten pusulamsın, ben biliyorum tekrar nereye gitmem gerektiğini. Sadece burada tilkilikle, masumiyetle bir haberleşme, mektup çıktı ve merak ediyor, araştırıyor bunu nasıl yapacağını, pusulasını, yönünü bulmaya çalışıyor. Ve diyor ki hani hedefimi ben belirledim, yönümü de seçtim, karar da verdim ya da vermek de istiyorum. Şu anda bu aşamalardayım. Seni de çok merak ediyorum. Sana da tatlı bir tilkilikle nasıl ulaşacağım? Yolumu, yönümü belirlemek istiyorum. Ama aslında sana olduğunu da biliyorum ama sadece bilemediğim nokta bunu nasıl yapabileceğim. Çünkü ben aslında yönümü biliyorum. Pusula yönü gösterir, hedefi gösterir. Gerçekten yönü ve hedefini belirlemiş, seçimini yapmış ve karar vermiş olan bir kişiyi temsil eder arkadaşlar. Ve hakikaten kavuşmak için yön gösteren bir kılavuzu. Yani sen benim kılavuzumsun diyor. Sen benim yönüm, pusulamsın ve ben sana ulaşacağım. Sadece biraz çekiniyorum yaşattıklarımdan. Ayrılmış olanlar için de aynı şeyi söylüyorum. Uzak uzak mesafeler veya ruhsal olarak uzaklık varsa, fiziksel olarak da varsa işte yönünü bulmaya çalışan bir sevdiğiniz aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Akşamın enerjisiyle burada böyle güzel olduğu için, yönü pusulası da size olduğu için sadece bunun hamlesini nasıl yapmaya çalışan, bulmaya isteyen bir sevdiğiniz eşiniz, kocanız, Evli arkadaşlarım için ayrı da olsanız boş verin gerisini, hayatınıza bakın. Zaten dünyevi olarak kullandığımız hani hayat zaten kısa, boş verin ne olduğunu. Burada çok güzel gerçek bir aşk ve sevginiz var. Bu evlilik kurtarılabilir ve dolayısıyla size de aşkla da hiç sönmemiş olan aşkıyla size bahçeleri, yıldızları yaşatmak isteyen, masum tilkilikle de gelmek isteyen bir eril var. Deli gibi de sizi merak ediyor. Tekrar diyor ki pusulam sensin, ben gelmek istiyorum. Zamanda yapmadığım, yapmam gereken iletişimi yanlış yerlerde, kanallarda kullandıysam şu an sensin, kim olduğunu biliyorum. Nereye gitmem gerektiğini biliyorum. Zaten ben ait olmam gereken yere dönmek istiyorum. Benim pusulam orası ve sensin diyor. Akşamın enerjisinde bu güzel pusulayla ben burada bitirmek istiyorum. Üzerine başka konuşmaya gerek yok arkadaşlar. Ve onun için şimdi size iyi akşamlar diliyorum. Kanalıma misafir olduğunuz için teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz için ikinci teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz kanalıma üye olmayı, videomu beğenmeyi ve güzel naçizane küçük mesajlarınızı da yazarsanız ben de onunla çok mutlu olurum. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.